Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Ee, Endeks iki bin yirmi dört yılında harika bir giriş yaptı. Gerçekten e, güzel bir giriş. Halka arz hisseleri de aynı şekilde e, güzel bir ivmeyle başladılar diyebiliriz. E, iki bin yirmi üç yılı yatırımcılar açısından aslında son iki üç ayı saymazsak çok da güzel geçti diyebilirdik. E, ama son iki aylık yaşanan süreçte e, tabii bir miktar e, alınan karlar geri verildi. E, halka arzlarda ilgi özellikle son bir ayda da biraz kayboldu. Onun da etkisiyle aslında iki bin yirmi üç yatırımcılar açısından iyi geçti ama son iki ayı saymazsak diyebiliriz. Şöyle bir hisselere bir bakalım. BIST yüz endeksi yüzde bir buçuk artıda, gübre fabrikası yüzde yedi buçuk artıda. Şöyle bir Avrupa Kent Gayrimenkul'le bir başlayalım. Yataya yakın bir hareket var. Çok az bir artıda. dört yüz altmış yedi bin lot alıcılı, altı yüz otuz dokuz bin lotta satıcılı Avrupa Kent Gayrimenkul. İşlem hacmi doksan iki milyon. Şöyle kırk beş dakikalık bir sürede doksan iki milyonluk bir işlem hacmi. Orada artık fiyat burada oturmaya başladı diyebiliriz. Alanlar A bir Kapital yetmiş sekiz bin lot, Vakıf yetmiş yedi bin, Akbank yetmiş altı bin, Gedik altmış bir bin lot. Bankof'ta almış elli altı bin lotta Bankof almış. Satanlarda ise burada en çok satan kurum T E B iki yüz otuz bin lot satmış. Info altmış yedi bin lot, Ziraat'ta altmış beş bin lot. Artık Avrupa Kent Gayrimenkul'ün hani burada e, bu fiyatlara oturabilirse eğer, bu fiyatlarda işte otuz sekiz otuz sekiz kırk iki arasında bir oturma gerçekleştirirse iyi bir karla da temettü de beklentisi var. Şöyle Mart Nisan gibi açıklanacak temettüsüyle belki yatırımcılar e, hani e, halka arz fiyatının üzerine çıkar diye umuyorum. Yatırımcılar da burada bekleyen yatırımcılar da zararını çıkartabilirler. Gelelim Mega Metal'e, yüzde dört artı da yine halka arz fiyatının oldukça altında olan hisselerden bir tanesi. üç yüz seksen bin lot alıcılı, beş yüz yirmi bir bin lotta satıcılı. Şöyle bir yirmi üç otuz sekiz, yirmi üç otuz altı, yirmi üç otuz dörtteki satışlara bakıyorum da on bin lot, on üç bin lot, on yedi bin lot satışlar oraya bir yığmışlar. Alan tarafta yatırım finansman var, iki yüz doksan iki bin lot almış. Bankof yüz altmış sekiz bin lot, Garanti doksan bin, A bir Kapital'de elli bir bin. Satanda ise en çok satan kurum Oyak yüz on sekiz bin lot satmış. Akbank da yüz on sekiz bin lot, Ziraat'te seksen bin lot satmış Mega Metal'de. Sur Gayrimenkul yüzde bire yakın bir artısı var. üç yüz seksen yedi bin lot alıcılı, dört yüz altmış yedi bin lot da satıcılı burası. Tacirler kırk bir bin lot almış. Bankof otuz dört bin, Yapı Kredi on sekiz bin lot almış. Satanlarda ise en çok satan kurum A bir Kapital altmış bin lot satmış. İş Bankası otuz dört bin lot, Midas on altı bin lot satmış Sur Gayrimenkul'de. Kuzeyboru'ya bakalım. yüzde iki buçuk artı da iki yüz seksen iki bin lot alıcılı, yedi yüz yetmiş dört bin lot da satıcılı.
Alan taraf Denizbank doksan bin lot almış. Info kırk sekiz bin lot almış. Oyak kırk bin, Bankof'ta yirmi sekiz bin lot. Şöyle bir baktığımızda üç dört hisseye baktık. Hepsinde de Bankof alıcılı. Satan tarafta en çok satan kurum Midas elli bin lot satmış. Halk Bankası kırk bir bin, Garanti kırk bin lot satmış Kuzeyboru'da. Çatas Elektrik sabahta bir kap haberi de vardı. Yeni iş ilişkisi diye. E, iki yüz otuz bin lot alıcılı, dört yüz otuz üç bin lot da satıcılı. Alanlar Bankof seksen bin lot almış. Vakıfbank elli iki bin, Tacirler kırk bin, Marbaş otuz iki bin lot almış. Satanlarda en çok satan kurum Meksa yüz otuz bin lot satmış. H S B C yetmiş altı bin, T E B otuz dört bin, Oyak'ta yirmi iki bin lot satmış Çates Elektrik'te. Begyo'ya bakalım. Hani halka arz fiyatına artık yaklaştı. Ee, yukarıda da çok da bir şey kalmadı. kırk iki milyon beş yüz bin lot alıcılı, bir buçuk milyon lot da satıcılı Begyo. Ee, bugün halka arz fiyatına değdirmişler mi? Değmemiş. üç lira olmamış. iki doksan dokuzda. Aslında iki doksan dokuzda da çok da bir şey yok. bir buçuk milyon lot var. üç, üç sıfır, yani diğer kademeler gerçekten boş. Ee, e, gördüğünüz gibi e, her anda burada bakın bir tanesi yirmi bin lot aldı. Yapı Kredi e, yirmi bin lot aldı. Oraya iki doksan dokuz, iki doksan dokuza satışı yığan da e, burada Triv yatırım menkul değerler arkadaşlar. Şu anda iki doksan dokuzda Triv'in çok büyük lotu var. O satılıyor. Alan taraf Info üç buçuk milyon lot almış. Oyak dokuz yüz kırk üç bin, Bankof dokuz yüz kırk bir bin, İş Bankası yüz doksan iki bin lot almış. Satanlarda en çok satan Yapı Kredi iki buçuk milyon lot satmış. Bulls Yatırım bir buçuk milyon lot, Triv'de dört yüz yirmi sekiz bin lot satmış burada. Evet, Begyo'ya geçelim. Şeker Yatırım menkul değerler halka arz fiyatının yüzde iki buçuk üzerinde şu anda. üç yüz elli iki bin lot alıcılı, sekiz yüz yedi bin lot da satıcılı. Alan taraf Yapı Kredi iki yüz yirmi altı bin lot almış. Yatırım Finansman yüz on üç bin, Info'da yüz on bin, Bankof'ta yüz dört bin lot. Yani hemen hemen tüm hisselerde bugün Bankof alıcılı. Satan taraf Gedik yüz altmış üç bin lot satmış. İş Bankası yüz altmış bin lot. Midas yüz bin, Şeker'de seksen yedi bin lot satmış. Ekos otuz yedi yirmi aslında sabah güzel de bir otuz sekize kadar da gittiyse şöyle bir bakalım, yüzde dört artı da beş yüz seksen beş bin lot alıcılı, beş yüz bin lot da satıcılı. Kademeler dengeli ama üstler inanın boş. Ee, e, gördüğünüz gibi yani üst taraflar tamamen boş görünüyor. İşlem hacmi brüt takasın etkisiyle çok fazla bir işlem hacmi yapamıyor hisse, onu da belirtmek isterim. E, kırk dört milyonluk bir işlem hacmi var. Alan taraf Gedik doksan üç bin lot almış. Ziraat kırk altı bin. İş Bankası yine kırk altı bin. T E B'de otuz iki bin lot almış. Satanda ise Info yetmiş altı bin lot satmış. Tacirler altmış beş bin. Marbaş altmış iki bin. Yapı Kredi kırk sekiz bin lot satmış Ekos'ta.
Agrot on iki lira, yüzde sıfır nokta altmış altı eksi de yedi yüz elli bin lot alıcılı, sekiz yüz otuz bin lot satıcılı. Alan taraf Denizbank iki yüz on bir bin lot almış. Info yüz yirmi dokuz bin lot. Vakıf elli bin lot almış. Satanlarda ise Ziraat yüz altmış bin lot satmış. Bankof yetmiş iki bin, İş Bankası kırk dokuz bin, Alnus'ta kırk bin lot satmış burada. Marble'a bakalım. Marble'da yüzde beş artı da az ön-, e, ama gün içerisinde bir yüzde dokuz artı gördüm ben Marble'da. Evet, on dört doksanı gördük Marble'da. iki yüz yetmiş bir bin lot alış tarafında, üç yüz elli bin lot satış tarafında. Bankof almış yüz seksen bin lot, İş Bankası yüz yirmi sekiz bin lot almış, Osmanlı yüz beş bin lot. Satanlarda ise en çok satan kurum Info iki yüz dört bin lot satmış, Denizbank yüz seksen yedi bin lot, A bir Kapital'de doksan bir bin lot satmış Marble'da. Bin Yatırımlar Holding'e bakalım. Sabah bir kap haberi var bununla alakalı da. yirmi dört bin dört yüz lot alıcılı, yirmi altı bin lot da satıcılı. Kademeler dengeli, yüzde iki buçukta artıda ise Vakıflar Bankası sekiz bin altı yüz lot almış. Halk Bankası sekiz bin üç yüz, Ziraat da beş bin beş yüz lot almış. Satanlarda İş Bankası yirmi üç bin lot satmış. Tacirler beş bin altı yüz lot, Oyak'ta üç bin iki yüz lot satmış Bin Yatırımlar Holding'de. Şöyle bir Gübretaş'a da bakmak istiyorum. yüzde yedi de yaptı ise iki milyon lot alıcılı, yedi yüz kırk beş bin lot da satıcılı. Alıcılar daha güçlü görünüyor. Alan taraf İş Bankası beş yüz otuz iki bin lot almış. Garanti beş yüz on sekiz bin lot. Ziraat üç yüz kırk sekiz bin lot. Satan da Bankof dört yüz kırk sekiz bin lot satmış. Şeker üç yüz otuz altı bin lot. E, Q N B Finans'ta üç yüz on üç bin lot satmış arkadaşlar. Şöyle göze çarpan bir Tarkim var. Tavan yapmış. Tavanda iki yüz bir bin lot var. Onun dışında Reeder'da yüzde altı yapmış. Kademelerini göstereyim. altı yüz altmış beş bin lot alıcılı, yedi yüz elli dört bin lot da satıcılı. Evet, yılın ilk günü sizlere bilgi vermeye devam ediyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.